Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet ve bunları başarmak için arasız devrimler.
Sayısız savaşın, zorluğun ve mücadelenin üstesinden gelip bağımsız ve güçlü bir devlet olabilmenin şanlı destanıdır Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi. 1923'ten bugüne Türkiye bu kutsal mirası koruyabilmek ve yaşatabilmek için her alanda eşsiz adımlar atmaya devam ediyor. Bu adımlardan biri olarak Türk savunma sanayi her zamankinden daha güçlü, kendinden her zamankinden daha emin bir duruş ile yerli ve milli ürünlere imza atıyor. Havada, karada, denizde ve her yerde Türk savunma sanayinin izlerini taşıyan ürünler Cumhuriyetimizin daimi hizmetkarı ve koruyucusu olmaya devam ediyor. Yeni yaşında daha da güçlü bir Türkiye için.